Ee, henüz baş, yeni başladı ama beklentimiz daha yüksek bir önceki fuara göre. Ziyaretçiler de şu anda gelmeye başladı. Biz de kurulumumuzu tamamladık. Yeni ürünlerimizi, yeni model terazilerimizi, e, diğer ölçüm cihazlarımızı e, sergilemeye başladık. Zaman çok hızlı akıyor. Çok fazla değişken var. Yani artık e, böyle yıllık planlar bile uzun süreye döndü. Aylık, üç aylık planlar yapmaya başladık. Yani stabil bir pazar piyasa olmadığı için her gün çok fazla e, yeni haber duyduğumuz için biz de artık e, daha dirençli, e, daha rasyonel hedefler e, seçmeye başladık. Ama en azından e, bu senenin yüzde on ya da on beş üzerinde bir iş hacmi bekliyoruz. Bütün çalışmalarımızı da bu yönde yapacağız yirmi altı yıl için. Bunu terazi ile başladığımız gibi mesela altın ayarı, ayar ölçümüyle alakalı ürünlerle geliştiriyoruz. Ee, önümüzdeki sene e, kimyasal bölümüne, yani diğer ölçüm aletlerini de eklemeyi düşünüyoruz. Onun dışında e, yine altın ayarı tespitiyle alakalı daha portatif, daha kompakt ürünleri de getirmeyi planlıyoruz. E tabii bunların da e, satış sonrası teknik servis hizmetlerini de yine biz vereceğiz. Pazarın sıkıntılarını daha yakından gördük. Ama Anadolu esnafı yine e, her zamanki gibi gayet olumlu, kanaatkar, e, işine sadık, misafirperver tabii, çok da iyi karşıladılar bizleri. Ya bence bu duruşla birlikte bunların aşılacağını düşünüyorum. E, o nedenle de önümüzdeki iki bin yirmi altı yılında özellikle e, biraz daha iyimser yaklaşabiliriz diyorum. Portföyümüze bu sene kattığımız e, altın analiz cihazıyla alakalı, tabii yanına da bizim e, Radwag markamızın e, en gelişmiş modellerini de ekleyerek biz bir Anadolu e, esnafına ziyaret turu yaptık. Yaklaşık otuza yakın vilayet gezdik bir buçuk ay içerisinde. Hem e, pek çok kuyumcu odasına hem de e, yöresel büyük firmalara ziyarette bulunduk. Bu ziyaretler esnasında hem ürünlerimizi tanıttık hem eski dostlarımızı e, la hasret, dostlarımızla hasret giderdik. Bunun dışında da sektörün biraz e, nabzını yokladık.